Yo yo. Fen biri ben sen. Katrei Matem. Yo. Burada ölümüne kas, burada deli gibi bas. Burada sana gelir şans, burada yapılır tarz. Budur bizdeki haz, budur bizdeki tarz. Katrei matemi aklına yaz.
Katrei Matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan bize. Aç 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 şarkımızı dinle, Katrei Matem'e bağlan sen de. Aç sesini, bu müzik seni koparsın, özlemeyenler uzakta kalsın. Wolfteam burası, Katrei Matem, dostluğun adresi, bunu iyi öğren.
Savaş sanatını size öğretecek adam efsane başkan. Onun adı Tercan. Yere serer hepinizi, çekişirsin can. Reisi görünce kaçacaksın lan.
Bizde krallar farkı duyarlar, Katrei Matem'e elbet uyarlar.
Şehri Simal fırtınanın kalbi, durduramaz onu top ne de mermi. Jolly Joker tam bir beyefendi, zehir gibi çalışır onun beyni.
Son Ottoman Üstad, onu iyi izle, korktuğunu bari bizden gizle. Klanın abisine saygı duy önce, Murat'ın Osmanlı tokadını bekle.
Gel karizmadan sen de bir pay al, gece mavisi ile sen de bir yol al. Gördüğün bu adam cıncıklı ulan, aklının tavanına çivi çakacak olan. Keş, Mahkum, Kazanova, Kordiali, Demir, Ali Ağa.
Katrei Matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan bize. Aç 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 şarkımızı dinle, Katrei Matem'e bağlan sen de. Katrei Matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan bize. Aç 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 şarkımızı dinle, Katrei Matem'e bağlan sen de.
Elleri kaldır, Buse de burada. Hanımefendi sokar hepinizi havaya. Önce bir headshot, sonra bir tak tak. Fazla konuşma, yersin şaplak.
Eller tetikte, düşman tedirgin, uzman bizimle yollar belirgin. Cengiz gelince çeker bir timkil, elinde HK olur bir kilbi.
Geçici değildir bizdeki dostluk, düşmanımız yok, biz hep zorduk. Ekmeğimizi bölüp paylaşıp doyduk, bize gider yapana biz çok koyduk.
Deniz yıldızı fantastik, klanın yıldızı hem bombastik. Uygular hepinize farklı bir taktik, yıkılmaz iki biz duruyoruz dimdik.
Kafana vura vura beynini dele dele, tokanı çeke çeke yakanı silke silke. Bu tim adamı değer inayetullah der, ölümsüz başkan toplamına bedel. Avcı reis yuppi teke, mert ol Maystar Asya'da bizde.
Katrei Matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan bize. Aç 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 şarkımızı dinle, Katrei Matem'e bağlan sen de. Katrei Matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan bize. Aç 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 şarkımızı dinle, Katrei Matem'e bağlan Burası benim alanım, alanı daraltma. Hilenin kralısın, bize caz yapma. İnanma ona buna, yalana yanlışa. Kral biziz diyen herkese kanma. Savaşın sanatını öğretecek adam efsane başkan, onun adı Tercan. Yere serer hepinizi, çekişirsin can. Reisi görünce kaçacaksın lan.
Bizde krallar farkı duyarlar. Katreyi mateme elbet uyarlar. Yolunu verdim eline, paranı saydım. Düzlükteyken duvara mı çarptın? Birli combo, ikili combo derken takımın öldü, kaldın yine sen.
Katrei mateme herkes gelemez. Bilek gücü bu, hileci bilmez. Sıradan gideriz, kralı da yenemez. Kestiği düşman kendine gelemez.
Kapışmak ister, haddini bilmez. Yeteriz hepinize, gücümüz bitmez. Sıra sıra dizil hadi, kendini bilmez. Bizdeki sözler yaz yaz bitmez. Mert Tekin ve Propentiya, kralların hepsi burada.
Katrei matem derler bize, hiç rakibimiz yok. Gel lan dize, aç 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 şarkımızı dinle. Katrei mateme bağlan sen de. Katrei matem derler bize, hiç rakibimiz yok. Gel lan dize, aç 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 şarkımızı dinle. Katrei mateme bağlan sen de.
Burada ölümüne kas, burada deli gibi bas. Burada sana gelir şans, burada yapılır tarz. Budur bizdeki haz, budur bizdeki tarz. Katreyi matemi aklına yaz. Eline paranı saydım, düzlükteyken duvara mı çarptın? Birli combo, ikili combo derken takımın öldü, kaldın yine sen.
Katrei mateme herkes gelemez. Bilek gücü bu, hileci bilmez. Sıradan gideriz, kralı da yenemez. Kestiği düşman kendine gelemez.
Kapışmak ister, haddini bilmez. Yeteriz hepinize, gücümüz bitmez. Sıra sıra dizil hadi, kendini bilmez. Bizdeki sözler yaz yaz bitmez. Mert Tekin ve Propentiya, kralların hepsi burada.
Katrei matem derler bize, hiç rakibimiz yok. Gel lan dize, aç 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 şarkımızı dinle. Katrei mateme bağlan sen de.
Küçük eve girmeyelim.
İstasyona girelim.
Bölgedeki tüm
Küçük evi kaybetsek de geri alırız. Ama burayı kaybedersek alamayız. Geliyorlar. Geliyorlar.
Tamam, aldık
İçeride. Sağda. Sağda. Arkadan geldi trende. İşte bu be. Hadi.
Tamam, ben Mesut'u kesiyorum.
Burada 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 kaçtı.
Tamam, bekle bekle. Hızlı gitme.
lApRaNaXl tam karşında. Karşında karşında. Helal.
Helal.
Bu kadar.
Elimize verdiler, elimize verdiler.